Vatandaşımız beğenmeye çalışıyor, kararsız. Değil mi efendim?
Evet, doğrudur.
İsim neydi?
İsim Gökhan, soy isim Çelik. İstanbul Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevliyim.
Hı hı.
3 senedir aynı tezgahtan mal alıyoruz. Gerçekten dedikleri gibi çıkıyor. Malları da kendileri baktıkları için çok iyi, çok güzel. Kurbanımızı alacağız. Allah kabul ederse o günü de keseceğiz.
İnşallah efendim. Kim satıcı kim efendim? Siz misiniz?
Benim abi.
Nereden geliyorsunuz ustam?
Tokat Zile'den.
Zile, şöyle alayım abi seni. İsim neydi?
Mümtaz Kucur.
Mümtaz abicim, kaç tane hayvanla geldin?
28.
Maşallah. Sattın mı hiç? Siftah yaptın mı?
İki tane sattım. Sattım.
Kaçtan gitti?
O da bende kalsın.
<laughs> Tabii pazarlık var şimdi.
Yani evet.
<laughs> Söylemiyor.
Çünkü alıcının biri o. Selçuk abi. Sabah geldi ilk önce aldı gitti.
Tamam, ona sorarız birazdan.
Evet.
İsim neydi?
Kıvanç.
Kıvanç'ım. Memnun oldum Ahmet ben de. Geçen bayram kaç lira topladın?
250.
250. Kim en çok parayı verdi?
Metin dedem.
Metin deden. Öptün mü ellerinden? Bu bayramda gideceksin mi bayramlaşmaya? Elini öpeceksin, bayramını kutlayacaksın. Ne güzel. Bakalım bayram kaç lira verecek?